Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kısa videomuzda Ingenico marka yazar kasa post cihazlarında K D V oranlarının değiştirilmesi menüsünü tarif edeceğim. Fonksiyonlara basıyorsunuz. Yazar kasa post ayarlarına giriyorsunuz. Şifre soruyor. dört tane sıfırdır şifre girersiniz. Ondan sonra yapacağınız iş programlama, departman girişi. Burada kısım bir, kısım iki diye hareket ediyorsunuz. Kısım birin yüzde sekizini değiştirmek istiyorsunuz. yüzde ona çıkartacaksınız. Menüde şu anda yüzde on yok. Pazar günü saat on iki itibariyle güncelleme gelecek. Bu menüde yüzde onu da göreceksiniz. Burada yüzde onu işaretleyip OK tuşuna basıyorsunuz. Daha sonrasında kısım ikiye geçiyorsunuz örneğin ya da kısım üçe geçiyorsunuz. Oradaki on sekizleri de yirmiye çıkartıyorsunuz. OK tuşuna basıyorsunuz. İşlem bu kadar. Bu işlemler için mutlaka Z raporunun alınmış olması gerekiyor. Z raporu alınmadan bu işlemleri yaptırmıyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.